Acemi olduğumuz belli oluyor mu hocam? Kusura bakmayın hocam.
Estağfurullah dedim hani. Orada mısınız burada mısınız diye emin olmak için.
Bizim duyduğumuz bunlar yani. Yani bu hiç yağmur yağmasa da cuma günü damla damladığını biliyorum yani, gördüm yani.
Yalnız şeyden
Buraya nereden sızabilir yani şu? Şu. Tamam hocam. Bak. Süt rengi.
Ne yapsana böyle? Yağmur yağsa buraya sızmaz yani.
Borusan kireci değil mi diyor hocam?
Burada röportaj ki buraya gelen de bir de yazar tecrübe.
Ne yapacağım? Senin maskeni
Yalnız
bize Evet, burası Sütkale diye biliyoruz burayı. Burada bunun e, yapılışında e, eski e, Rumlar tarafından bir yani çocuklu bir bayan burada hani şehit edildiğini söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani yağmur yağmasa da buradan e, yani yaz ayında dahi damlacık görüyoruz. Ama ne işe yarar ne işe yaramaz bilmiyoruz. Bazıları şifa için geliyor.
Hı hı.
Bilemem yani ne kadar doğru olduğunu ama Ağustos ayında dahi cuma günü gelin, burada aynısını görürsünüz yani.
Yani burada beyaz beyaz bir şey mi damlıyor?
Evet. Evet.
Sıvı mı damlıyor burada?
Sıvı damlıyor. Hatta gösterebilirim de isterseniz yani şu anda da var.
Hı hı. Evet, biz onları çektik. Yani buradan bir tahlil falan yapıldı mı? Herhangi bir şey, kireç taşı olduğunu ya da farklı bir şey.
Bilmiyorum onu geç.
Hangi günlerde damladı söyleniyor?
Cuma günleri kesin var yani.
Her cuma.
Ağustos ayında yani en kurak dönemde de cuma günü kesin var yani.
İnsanlar burada şifa bulmak için mi geliyor yani? Öyle mi inanıyorlar?
Ya gelenleri duydum.
Hı hı.
Gelmişler ama neye yarar yani ne kadar gerçekçi orasını ben bilmiyorum yani orada yanlış bilgi vermeyeyim yani.